Merhaba. Bunu videonun sonuna mı eklerim? Ayrı bir video mu yaparım? Onu bilmiyorum. 2019 ironmax, 2020 tecmax. İkisini yan yana koyduk. Şimdi farklarına bakalım. Sadece arkadaşlar renk farkı var. Bunun gidonun önündeki parça gri. Gösterge panelinin etrafındaki parça gri. 2020'nin gidonunun önündeki parça piyano black, gösterge panelinin etrafı piyano black. 2020'de bu bölge gri, 2019'da bu bölge piyano black. 2020'de dikişler krem rengi, 2019'da dikişler krem rengi, 2020'de dikişler böyle bir mavi. Evet, 2020'de koltuktaki bu parça piyano black. Şöyle göstereyim. 2019'da koltuktaki bu parça gri. Onun dışında ironmax, tecmax görünen hiçbir farkı yok arkadaşlar. Şu uzun fardan kullanıcılar şikayet ediyorlardı. Buradaki uzun far var gibi yok gibi görünmeyen şey halen aynı şekilde var gibi yok gibi görünmüyor arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Dediğim gibi bunu ayrı bir video mu yaparım yoksa alım videosunun sonuna mı eklerim onu bilemiyorum. 2020, 2019 tecmax, ironmax.